Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Vahap Taştan. Bugün sizinle piyasalardaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Geçtiğimiz hafta FED toplantısından bu yana aslında dolarda bir güç kaybı olduğunu görüyoruz. Sebeplerini aslında daha önce tartışmıştık ama şöyle kısaca bir geçelim isterseniz. Ne olmuştu FED toplantısında? Aslında sabır kavramı kalkmıştı fakat 2015 yıl sonu, 2016 ve 2017'ye yönelik enflasyon ve büyüme beklentilerinin geri çekilmesi Haziran fiyatlaması, yani faiz artırımına ilişkin Haziran fiyatlamasını birazcık arka plana itmişti ve daha doğrusu Haziran'dan sonrasına yönelik bir faiz artırımı fiyatlaması gündeme gelmişti. Bugün baktığımızda ABD'de dayanıklı tüketim malları siparişi açıklandı. Dün açıklanan enflasyon verisi sonrası aslında ABD tarafında dolar kanadında biraz daha olumlu seyir görürken dayanıklı tüketim malları siparişinin beklentilerin altında gelmesi, ki beklentiler aslında siparişlerde bir artış olacağını gösteriyordu. Zayıflama geldi ki düşüş geldi. Aylık bazda %1'in üzerinde bir düşüş var dayanıklı tüketim malları siparişinde. Bu dolar kanadını ciddi manada zayıflatmış görünüyor ki şöyle paritelerde etkisine baktığımızda altında sabah saatlerinde 1194 bölgesini direnç olarak takip ediyorduk. Dayanıklı tüketim malları siparişi sonrası 1200'lere doğru atak yapan bir altın görüyoruz ki 1200'lerin üzerinde kalması durumunda 1210 ve 1222 ana direnç bölgelerini takip etmeye devam edeceğiz. Euro dolara da baktığımızda 1.09 üzerinde kalmaya çalışıyordu Euro dolar ki yine ABD verisi sonrasında bir yükseliş gördük ama 1.10.30 bölgesi ve 1.11.10, 1.11.15 bölgesi burada takip edebilecek direnç bölgesi. İçeriye baktığımızda dolar TL'de hala 2.54 ve 2.57 bandında hareketler devam ediyor. Biraz daha volatilitenin düştüğünü görüyoruz ama endekste 83 binlere doğru bir hareket var. Endeksin şu anda 82.500-83.000 bölgesi üzerinde kalması önemli. Endeksin tekrardan ivme kazanabilmesi için daha önce 81.800'lerden bahsediyorduk. Bu biraz daha ivmeyi yükseltmişti. Şu anki takip ettiğimiz aslında direnç bölgesi buralar. 83.000 üzerindeki kapanışlar ise endeksin yükselişini devam ettirmesi açısından önemli gördüğümüz bir bölge. Bugün ayrıca petrol tarafı için de önemli. Petrolde hala hareketlilik devam ediyor. Beklentiler sürekli değişiyor ki 47 dolar üzerinde seyreden bir petrol fiyatı var. Hatırlarsak kontrat değişimiyle beraber gapli bir açılış görmüştük petrolde. Yükselişin devam ettiğini gördük ki burada ana etkenler aslında ne OPEC'ti ne ABD'ydi. Bu sefer Rusya tarafındaki haberler petrole alış getirmişti. Neydi Rusya'daki haber peki, ona baktığımızda Rusya'da üretimin azalabileceğine yönelik ya da üretimin yükselişinin duracağına yönelik endişeler vardı ki bu endişelerin ana sebebi ise işte Rusya'da rafineri kapasitelerindeki düşüştü. Benzer bir endişeyi biz daha önce ABD'de de görmüştük ki petrol fiyatlarında o zaman da yükseliş görmüştük.
Bu şu anda petrol fiyatlarını yukarı yönlü hareketini destekliyor. Ayrıca dolar endeksindeki düşüş de aslında petrolün biraz daha ucuzlamasına ve talebin artmasına neden oldu. Bu da aslında petrol fiyatlarını yükselişini etkileyen bir unsur. Bugün ABD'de stoklar açıklanacak. Stokları takip edeceğiz. Stoklarla beraber ABD'de ithalat verileri gelecek. Ayrıca Mart ayının sonunda yine her zamanki gibi OPEC'in üretim verilerini takip edeceğiz ki OPEC bu ay içerisinde üretimini rekor düzeye çıkardığını açıkladı. O yüzden Mart ayı OPEC üretim verileri son derece petrol açısından önemli olacak. Gelişmeleri İntegral Forextv'den takip edebilirsiniz.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.